Nijerya ordusu terör örgütü Boko Haram'a düzenlediği son operasyonlarına ait görüntüleri yayımladı. Askeri helikopterden çekilen video kaydında teröristlerin Sambisa ormanlarındaki kampları dağıtılırken kaçıştığı görülüyor. Bir haftadır süren operasyonlarda Boko Haram'ın elinden bine yakın kadın ve çocuk kurtarıldı. Onlardan biri olan yirmi yedi yaşındaki Lami Musa adlı kadın maruz kaldığı duygusal ve fiziksel şiddeti anlatırken gözleri doluyor.
Suka ce wai dama sun ɗauke ni
Beni örgüt liderlerinden biriyle evlendirmek için kaçırdılar. Hamile olduğumu öğrendiklerinde ise bir kafirden gebe kaldığımı söyleyip kocamı öldürdüler.
Suna ce
Doğum yaptıktan bir hafta sonra komutanımızla seni evlendireceğiz dediler.
suna ce
Bebeğimin dünyaya geldiği gecenin sabahında ise askerler tarafından kurtarıldık.
da dare na haifu, da safe shine an zo an kwashe mu.
Boko Haram'ın elinde tutsak hayatı yaşadıktan sonra kurtarılanlar güvenli bölgelerde kurulan kamplara yerleştirildi. Yapılan sağlık kontrollerinde aylarca yeterli beslenmedikleri, hasta olanlarının tıbbi yardım almadıkları tespit edildi.
Have some, I mean,
Uzmanlara göre mağdurların uzun bir rehabilitasyon sürecine ihtiyacı var.
talk of those that were.
Ordunun kurduğu kampta görevli Doktor Muhammed Süleyman, terör kamplarında geçirdikleri zorlu sürecin ardından rehinelerin çoğunun çok kötü durumda olduğunu belirtiyor. Uluslararası Af Örgütü'nün verilerine göre Boko Haram geçtiğimiz yıl fidye ve köle ticareti için iki bine yakın kız çocuğu ve kadını kaçırdı.